Adem Hocam merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Hocam geçtiğimiz hafta dikkat dağınıklığını azaltmak için 4 yöntemden bahsetmiştiniz.
Evet, geçtiğimiz hafta anne babaların en sık karşılaştığı, eğitimde en sık karşılaştığı bir probleme değinmeye çalışmıştık. Dikkat dağınıklığını azaltmak için 4 pratik yöntemden bahsetmiştik.
Yöntem.
Çok doğru.
Bunlardan bir tanesi Pomodoro yöntemiydi.
Bunlardan bir tanesi Pomodoro yöntemiydi. Evet, Pomodoro yöntemi.
İzleyicilerimizden oldukça soru geldi.
Evet, bana da geldi, e-mailler geldi. Özelden ulaşmaya çalışanlar oldu. Bayağı bir ilgi çektiğini görüyorum. İlk defa karşılaşan, ilk defa duyan izleyicilerimiz olduğunu görüyorum. Merak uyandırmış, evet.
Bazı izleyicilerimiz 5 dakika mola ders, 3 dakika mola yerine 10 dakika ders, 5 dakika mola yapabilir miyiz diye.
Evet, biz tarif ederken geçtiğimiz haftaki programda Pomodoro yöntemine bir örneklem sunmaya çalışırken 5 dakika ders, 3 dakika mola şeklinde tarif ettiğimizde anne babalar biraz ders süresini uzatmak için acaba 10 dakika ders, 3 dakika mola yapabilir miyiz? 15 dakika ders, 5 dakika mola yapabilir miyiz diye sorular sormuşlar. Evet, dikkatimi çekti benim de.
Bazı izleyicilerimiz de daha başka sorular sordu hocam.
Başka izleyicilerimize de Pomodoro ile ilgili başka sorular oldu.
Başka başka, evet. Pomodoro biraz daha açabilir misiniz hocam?
Pomodoro yöntemini birazcık daha açalım. Şöyle, aslında ben sorulardan da anladığım kadarıyla zaman kısmına takılınmış. Yani 5 dakika ders yerine 10 dakika ders yapsa olmaz mı? Çünkü 5 dakika daha fazla ders yapmış olacak gibi anne babalar algılıyorlar. Ya da 3 dakika mola yerine 10 dakika mola yapsak olmaz mı diye sorular gelmiş mesela. Aslında zannedersem yanlış yere odaklanılmış. Şöyle ki, Pomodoro yöntemi hani 5 dakika ders, 3 dakika mola, 10 dakika ders, 5 dakika molayla ilgili bir konu değil aslında. O bir örneklem. Şöyle de olabilir, böyle de olabilir diye. Çünkü Pomodoro yönteminin asıl uygulama alanı ya da asıl değiştirdiği yer bilinçaltı. Pomodoro yöntemi bilinçaltının direncini azaltmak için, bilinçaltının direncini kırmak için bir yöntem. Ya da bir başka deyişle bilincin zamana bakışını değiştirmek için bir yöntem. Bu açıdan baktığımızda Pomodoro yöntemi hani 5 dakika, 3 dakika, 10 dakika, 15 dakika hangisini yapalım gibi bir uygulama değil aslında. Neyi değiştiriyor? Zaman algısını değiştirerek aslında bilinçaltının direncini kıran bir yöntem. Aslında basit gibi görünen ama arka planda bir farkına varmadığımız bir koca bilinçaltı sistemiyle ilgili bir yöntem, Pomodoro yöntemi.
Zaten hani basit gibi görülen şeylerin arkasında bazen çok büyük bir farkına varmadığımız durumlar olabiliyor. Bakın ben size bir başka hikaye anlatayım. Ben sizi Tanzanya'ya götüreyim. Hep aklımda olan bir tane konu var. Belki dikkatinizi sizin de çekmiştir. Fizikte bir konu var. Mpemba etkisi diye bir etkiden bahsediliyor. Mpemba etkisi. Bilmiyorum hiç duydunuz mu? Fizikte enteresan konulardan bir tanesidir. Pomodoro'ya tekrar döneceğiz. Şöyle Pomodoro'yu şuraya koyalım. Önce bir Mpemba etkisinden bir bahsetmeye çalışalım. Mpemba aslında bir çocuğun soyadı. Mpemba ismiyle de anılmaya başladı. Fizikteki bir kural değişikliği. Şöyle ki, Tanzanya'da bir tane çocuk, lise öğrencisi, öğretmen dondurma yapımını anlatıyor. Dondurma nasıl yapılır anlatıyor. İşte şekerini koyuyorsun, sütünü koyuyorsun, karıştırıyorsun, içerisine vanilyasını koyuyorsun. Öğrenciler yapıyorlar. Sonra küçük bir dolabın içerisine yapılan dondurmalar hızlıca konulacak. Soğuk suyla yapmaya çalışıyorlar ki çabuk donsun dolabımızda diye. Mpemba'nın suyu soğuk değil, birazcık daha sıcağa yakın bir su. Herkes dolaba yaptıkları dondurmaları koyduğunda Mpemba tabii biraz da üzülüyor. Çünkü arkadaşlarının suları soğuk olduğu için onların dondurması erken olacak. Kendisinin dondurması ılık veya sıcağa yakın olduğundan dolayı daha sonra olacağını düşünüyor. Teneffüs arası bittikten sonra çocuklar koşarak dolaba gidiyorlar ve dondurmalarını alacaklar. Ama enteresan bir şeyle karşılaşıyorlar. Neyle karşılaşıyorlar? Mpemba'nın sıcak suyla yaptığı dondurma daha erken donmuş buzdolabında. Normalde soğuk suyla yapmaya çalışan sınıfın uyanıklarından bir tanesinin dondurması hiç donmamış. Mpemba'nın dondurması ise donmuş. Tabii o şaşırıyor bu duruma ve meraklı da bir çocuk. Öğretmenine söylüyor, benim suyum sıcaktı ama daha ılıktı ama niye erken dondu diye. Olabilir böyle şeyler diye söylüyor öğretmeni, ilgilenmiyor. Mpemba eve gidiyor. Evde bu deneyi, lise öğrencisi daha, dondurmayı bir kere daha yapıyor. Merak işte, bilimin karşısına merak çıkartıyor. Bilimi bizde geliştiren şey merak duygusu. Eve gidiyor. Tekrar aynı şekliyle dondurma yapmaya çalışıyor. Suyun sıcaklığını artırıyor bu sefer. Suyu daha da kaynatmış, hararetli bir su haline getiriyor. Bir de normal su İçerisinde dondurma yapıyor ve buzluğa koyuyor. Sonuç ne oluyor?
Daha sıcak olan.
Sıcak su ile yaptığı dondurma buzluğa konulduğunda sıcak su daha çabuk donuyor.
Mpemba şaşırıyor. Yani normalde bizim beklediğimiz ne olması lazım? Hani soğuk suysa, birisi de sıcak suysa hangisi daha çabuk donmasını bekliyoruz? Soğuk suyun daha çabuk donmasını bekliyoruz.
Soğuk su.
Çünkü sıcak su önce ısınacak, soğuyacak, soğuyacak, belki 0 derecesine gelecek. Ondan sonra donacak diye bekliyoruz. Bu daha erken donacak diye. Mpemba çok şaşırıyor. Bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha deney yaptığında her seferinde sıcak suyun buzdolabında daha çabuk donduğunu o gün bütün deneylerinde görüyor. Ertesi gün öğretmenine gidiyor. Öğretmenine durumu anlatıyor. Diyor ki öğretmenim böyle bir şey oldu. Öğretmeni ne diyor? Böyle saçmalıklarla uğraşma diye söylüyor. Sana verdiğim ödevleri yap diye söylüyor. Böyle saçmalıklarla uğraşma. Sana verdiğim ödevi yap. Yani koskoca bilim insanlarının yani bulduğu bir şeyi sen mi değiştireceksin? Soğuk suyu dolaba koyunca o erken donar. Sıcak su daha erken donar mı? Çünkü bakış açısı standart bir bakış açısı. Sonraki günlerde okula bir üniversiteden bir hoca davet ediliyor. Tanzanya'da üniversitelerden bazı hocalar geliyor, lise çocuklarıyla buluşuyorlar, bilimi anlatıyorlar vesaireyi anlatıyorlar. Mpemba o sınıfa özellikle gitmek istiyor ve sınıfa giriyor. Fizik hocası anlatan da bir fizik profesörü. Darüsselam Üniversitesi'nden gelmiş bir fizik hocası Doktor Dennis Osborne. Ki zaten bu teori de onunla birlikte anılan bir teori. Doktor Dennis Osborne Mpemba etkisini aslında ortaya koyacak olan hoca. Derse geliyor, dersi anlatıyor. Öğrenciler tabii soru soruyorlar. İşte uzaya nasıl çıkılır? İşte robot nasıl yapılır? İşte başka bir şeyler nasıl olur diye. Mpemba arka taraftan elini kaldırıyor. Diyor ki öğretmenim diyor, ben dondurma yaparken sıcak suyu dolaba koyduğumda yanına da soğuk su koydum. Önce sıcak su olan dondurma donuyor diye söylüyor. Doktor Dennis Osborne dikkatini çekiyor. Diyor ki bunu deney olarak kaç kere tekrar ettin? Birkaç kere deyince öğretmeni arka tarafa dönüyor. Sus artık sus diye tabii. Arkadaşları ooo diye ellerini yüzlerine kapatıyorlar. Aman Allah'ım yine başladı sıcak su soğuk su diye anlatmaya. Hoca dikkatini çekiyor. Birkaç deney yaptın mı diye soruyor. Sen mi yaptın diyor. Yoksa bir yerden mi okudun diyor. Ben yaptım, ben gördüm. O zaman diyor bana zaman ver, ben de evde benzer bir deney yapayım. Seninle sonra görüşsek olur mu diyor. İsmini alıyor çocuğun.
Doktor Dennis Osborne eve gittiğinde kendisi de birkaç kez yapıyor ve enteresan bir sonuçla karşılaşıyor. Neyle karşılaşıyor?
Sıcak su daha çabuk donuyor.
Sıcak su dolaba, buzluğa konulduğunda belli şartlar altında, ki o zaten o belli şartlar altında kısmı, belli şartlar altında, her zaman değil, belli şartlar altında soğuk sudan daha erken donuyor. Ve bu deneyin sonucunda Mpemba'yı yanına çağırıyor, birlikte deney yapıyorlar ve ondan sonra yazdığı makaleye, Dennis Osborne yazdığı makaleye isim olarak da bu yöntem olarak da Mpemba etkisi diye isim koyuyor. Mpemba lise öğrencisinin ismi. Böylelikle aslında bu başlangıç noktası hani küçük belki de bir bilgi gibi geliyor bize ama ileriki programlarda ben bunu birazcık daha detaylandırmak isterim. Çünkü bulunan bu sadece sıcak suyun erken donması olayı değil aslında. Başlangıç noktasının nereden başladığı bilimsel sonuçları değiştiriyor. Yani biz her zaman sıfır noktasından başlatmaya çalışıyoruz. Bir ölçü birimini sıfır noktasından başlatıp 10 santim ölçtüğümüzde hep aynı sonuç çıkacağını düşünüyoruz. Halbuki küçük bir parantez yine açmaya çalışayım. Kuantum fiziğinin bugün aslında bulduğu önemli şeylerden bir tanesi de başlangıç noktasını neresi tespit edersek sonuç daha verimli çıkarı anlamaya çalışıyor. Yani biz bir suyu dondurmak istiyorsak acaba 0 derecesinden mi başlatmamız lazım? Yoksa ısıtarak mı başlattığımızda daha erken donar? Başlangıç noktasının neresi olduğunu tespit etmek kuantum fiziğinin de aslında içerisinde yer alan, etki eden bir olaya dönüşüyor. Ne zamanda başlamış bu? 1960'ta Tanzanya'da bir lisede meraklı bir çocuğun dondurma yaparken, Mpemba isimli çocuğun dondurma yaparken aslında bugüne kadar sıçrayacak olan bir bilimsel başlangıcı oluşturmuş oluyor. Bunu neden dolayı anlattım? Çünkü Pomodoro yöntemi de benzer bir yöntem. Anne babalar bu olaya sadece şey olarak bakmasınlar. 5 dakika ders, 3 dakika mola değil. Farkına varmadan bir üniversite öğrencisi Francesco Cirillo isimli bir üniversite öğrencisi, o da aynı Mpemba etkisindeki gibi farkına varmadan bir yöntem buluyor. Bu yöntem fiziğin şeklini değiştirmiyor, maddenin şeklinin nasıl değiştiğini öngörmüyor, bilinçaltının nasıl değiştiğini, algısının nasıl değiştiğini ortaya koyuyor. İşte bu konulan yöntemin adı Pomodoro yöntemi. Biraz detaylandıracağım şimdi. Pomodoro ne demek biliyor musunuz? İtalyanca'da domates demek. Domates, bildiğimiz domates.
Aynı sıcak su mu erken donar, soğuk su mu erken donarın bir benzerini Francesco yapıyor. O da üniversite öğrencisi. 1980'de yapıyor bu deneyi de. Nasıl bir deney? Çok basit. Ders çalışmakta zorluk çeken üniversite öğrencisi mutfağa giriyor. Mutfakta yemek yaparken aklına bir şey geliyor. Tam domatesi keserken aklına geliyor. Diyor ki şu domatesi kesme süresince ben diyor ders yapsam. 5 dakika, 3 dakika, 2 dakika. Domatesi oraya bırakıyor ve okuyacağı bir konuyu, 3 dakikalık örneğin 2 dakikalık bir konuyu okuyor, tekrar domatesin yanına geliyor. Sonra yemeğini yapmaya devam ederken diyor ki ne kadar kolay oldu diye söylüyor. O halde diyor şöyle yapsam olur mu diyor. Ben ders yapma süremi bir domates kesme süremle diyor ilişkilendirsem. Yani bir domatesin, iki domatesin, üç domatesin kesme süresini ders yapmayla ilişkilendiriyor. Aslında ne yapıyor farkına varmadan bu üniversite öğrencisi? Bizim bilinçaltımız neye göre çalışıyor? Tik tak, tik tak, tik tak. Şu saatimize göre çalışıyor. Zaman algımız aslında reel zaman algısı dediğimiz gerçek zaman algısına göre gidiyor. Saniye üzerinden gidiyor. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. O yüzden bize 5 dakikalık bir zaman gibi geliyor. Öğrenciye bir yarım saat ders çalış dediğimizde onun için yarım saat diye geliyor. Yani bilinçaltımızda bir zaman algısı var. Tik tak, tik tak, tik tak diye işleyen bir zaman algısı var. Francesco Cirillo ne yapıyor? Bu zaman algısını tik tak tik takı domatesle yer değiştiriyor. Diyor ki ben domatesi kesme süresince ders çalışacağım diye söylüyor. Domates bir tane domates olduğu için ve basit bir eylem olduğu için bilinçaltı ne kadar ders çalışacağını kendi zaman algısıyla ölçemiyor. Kendi zaman algısıyla ölçemediği için direncini bırakıyor. Neye göre ölçmeye çalışıyor? Bir domates süresine. Henüz tanımadığı dirençleri zaman algısı, gerçek zaman algısıyla oluşmuş olan bilinçaltı bir domates zaman algısı oluşturuyor kendisine. Ve böylelikle aslında bir domates kesme süresince ders çalışma, iki domates kesme süresince ders çalışma diye kendisine bir yol buluyor bu öğrenci. Ve oldukça başarılı oluyor. O da hocasıyla paylaşıyor durumu. Diyor ki bir domates kesme süresince ders çalıştığımda çok başarılıyım ve ilgileniliyor. Üniversite öğrencisi olduğu için ilgileniliyor. Nasıldır, nedir derken işte Pomodoro yöntemi ortaya çıkıyor. Pomodoro domates demek İtalyanca'da.
Yani bir domates kesme süresince ders yapalım mı? Şimdi o dolayısıyla anne babalar çocuklarıyla ilgili 5 dakika ders, 3 dakika mola, 2 dakika ders, 1 dakika mola şeklinde düşünmesinler. Çünkü orada da yine zaman algısı var. Hani gerçek zaman algısı var. Neye göre değiştiriliyor bu? Günümüzde şöyle yapılıyor. Eğer internete bakılacak olursa annelerin hani domates mutfakta zaman kurucuları vardır. Zaman ayarla tik takları vardır mesela. Onları bile şu anda kullanıyorlar Pomodoro yönteminde. Doğru bir yöntem değil ama kullanılıyor. Normalde zaman algısını bir başka algıyla değiştirme yöntemidir Pomodoro yöntemi. Orada zaman algısını yine zamana göre kurduğu için çocuk oraya baktığında gerçi göremiyor, oradaki rakamların nasıl hızlı dönüp dönmeyeceğini göremiyor. Orada da bir değişiklik var ama domates şeklinde ya da ona benzer şu kadarlık zamanı ders yapma için kullanalım mı? Bir domates süresi. Burada zaman algısını 5 dakika yerine, dakika yerine, saat yerine bir başka algıyla değiştirme. Domates kesme süresince ders yapalım mı? İşte elma yeme süresinde ders yapalım mı? Zaman algısını değiştirme. Dolayısıyla Pomodoro yöntemi, anne babalar benim geçtiğimiz haftaki videoyu izleyecek olurlarsa orada zamandan bahsettim. Yüzeysel olarak bahsedeyim ki bu kadar detaya girmeyeyim diye aslında. Detayı bilinçaltının zaman algısını değiştirme yöntemidir Pomodoro yöntemi. Dolayısıyla eğer çocuklarıyla hani onların dikkat dağınıklığını, derslere başlamaları gibi bir problemi yaşıyorlarsa, şu söylediğim bilgilerle kendi de kendi içlerinde düşünülecek olursa, ben acaba zaman algısını ne ile değiştireyim ki çocuğum direnç göstermesin diye kullanılan bir yöntem. Pratikte 5 dakika ders, 3 dakika mola şeklinde uygulanıyor. Ancak o 5 dakika dersi bir başka nesneyle, akışla değiştirmek yöntemi aslında.
Çok teşekkür ederim hocam. Harika bilgilerdi. Pomodoro yöntemi şu anda bende de kaldı.
Pomodoro yöntemi, domates yöntemi böylelikle kaldı ve bir de dondurma.
Domates yöntemi
Bilimin akışını 1960'ta Tanzanya'da meraklı bir çocuğun dondurma yapımı sırasında sıcak mı soğuk mu daha erken donar sorusuna ısrarla cevap bulmaya, öğretmeninin terslemesine, sınıftakilerin komik bulup çocuğu aşağılamasına rağmen kuantum algısına kadar değiştirecek olan bir başlangıcı.
yöntemimiz kaldı. Empamba
Burada küçük bir cümle daha söyleyeyim de isterseniz programı ona göre kapatalım.
Buyurun hocam. Kapatalım.
Bir çocuğun merakı sizi o çocuğun aşağılanmasına götürmesin.
Bakın, basit bir soru. Sıcak mı erken donar, soğuk mu erken donar? Bunu bilemeyecek olan yeryüzünde insan var mıdır? Yanılgılı bilemeyecek olan. Herkes soğuk erken donar diye söylediği halde çocuğun yaptığı bir deneyi küçümseyen, sınıftaki arkadaşlarına gülme malzemesi haline getiren bir eğitimcinin sınıfından yetişmiş olan bir öğrenci merak duygusuyla sadece bilimi değiştirdi.
Evet.
Çocuklarınızın merakını öldürmemenizi tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederim hocam. Bir dahaki Pedagoji Okulu'nda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Bir dahaki Pedagoji Okulu'nda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.